Neden bilgisayar mühendisi olmak istedim? Aileden gelen bir gen. Hem annem hem de iki tane dayım bilgisayar mühendisi. Bu sebepten dolayı çocukluktan bana açılan bir yol, başka da bir seçeneğim yoktu diye düşünüyorum. Neden Ege Üniversitesi diyecek olursak, ben aslında Ankaralıyım. Neden Ankara'da bir üniversiteyi tercih etmedin diye çok soran oldu. O zamanlar dediğim gibi ya annem bilgisayar mühendisi olduğu için belli üniversiteler tercihlerini yaparken evet bu üniversite çok başarılıdır, buradan gelen elemanlar çok yetkindir diye bana bilgi verdiği için bizim tercihlerimiz tamamen ona yönelik oldu. Yani illa Ankara olsun, İstanbul olsun değil. Ege Üniversitesi de genelde yetkin bilgisayar mühendisleri çıkaran bir üniversite olduğu için, İzmir'de çok güzel bir şehir olduğu için o zaman İzmir'e yazmıştım, tercih etmiştim.